Evet arkadaşlar, tekrardan kanalımıza hoş geldiniz. Biliyorsunuz ilk konumuz doğal sayılarda basamak ve çözümlemeydi. Bunlardan doğal sayılarda 4 işleme geçiyoruz arkadaşlar. İlk olarak toplamayı inceleyeceğiz ve buna basit bir örnekle başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi örneğe baktığımızda Efe'nin 120 tane bilyesi vardır. Babası da Efe'ye 50 tane bilye alınca. Bakın alınca diyor. Yani Efe'nin daha çok bilyesi olmuş. Daha çok demek veya elindekinin artması demek toplama işlemi demektir arkadaşlar. Peki bunu nasıl yapabiliriz? Şimdi diyelim ki Efe'nin şöyle yapalım. 120 tane bilyesi şöyle bir kutunun içinde olsun. Ve 50 tane daha bilye babası almış. Ve kaç tane bilyesi olur Efe'nin? Toplamda, bakın toplamda diyoruz çünkü ne yapıyoruz? Topluyoruz arkadaşlar. Toplamda 170 tane bilyesi olur arkadaşlar. Toplamanın bir farklı gösterimi de sizin daha yatkın olduğunuz, daha aşina olduğunuz 120, 50. Topladığımızda arkadaşlar ne yapıyoruz? İlk başta birler basamağını topluyoruz. 0 ile 0'ı topladığımızda ne eder? 0. 2 ile 5'i topladığımızda kaç eder? Onlar basamağını yazıyoruz. 7. Ve 1'i ne yapıyoruz? Altında hiçbir şey olmadığı için 1'i aşağıya indiriyoruz arkadaşlar. Bu bu kadar basit arkadaşlar. Hemen çıkartma işlemini de biraz gösterelim. Onlardan birkaç örnekle pekiştirelim ve dersimizi noktalayalım arkadaşlar. Çıkartma işlemine geldiğimizde arkadaşlar bakın Ayşe'nin 50 lira parası vardır. Ayşe parasının 15 lirası ile kitap alırsa Ayşe'nin kaç parası kalır? Bakın kaç parası kalır diyor arkadaşlar. Kalmak demek ne demek? Azalmak demek. Ayşe'nin parası azalmış. Peki bunu nasıl yapacağız? 50 TL Ayşe'nin parası var. Ayşe'nin şimdiki parası. Ve Ayşe ne yapmış bunun 15 TL'si ile bir kitap almış. Peki ne olacak bu 15 TL? Eksilmek. Eksi yani şuradaki işaret. Artık buna geçiyoruz. Çıkarttığımız zaman arkadaşlar kaç kalır? 35 TL parası kalmış olur Ayşe'nin. Bunun bir diğer gösterimi de arkadaşlar bakın 50 altına 15 yazıyoruz ve çıkartıyoruz. Sıfırdan 5 çıkart mı? Çıkmaz arkadaşlar. Peki ne yapacağız? Burada bizim yanımızda bir komşumuz var. Onlar basamağı. Buradan ne yapacağız? Bir onluk isteyeceğiz. Hemen bir onluk istiyoruz buradan. Buradan bir onluk istediğimiz zaman buraya ne oluyor? Burası 0, 10 oluyor arkadaşlar. Burada da 4 kalıyor. Yani 10'dan 5 çıkarttığımız zaman kaç kalır arkadaşlar? 5. Peki burada kaç kalmıştı arkadaşlar? Birini azalttık. Burası 10 olmuştu. Burada 4 kaldı. O zaman 4'ten 1'i çıkartıyoruz ve 3. Bakın arkadaşlar 35 TL Ayşe'nin parası kalmıştır arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, örneklerimize devam ediyoruz. Hemen buradaki toplama işlemlerine ve çıkartma işlemlerine bakalım. Öncesinde tabii siz diyorsunuz ki bu kelimeler ne burada? Bakın arkadaşlar, eğer daha, eklenirse, toplam gibi kelimeler bir sorunun içerisinde varsa bilin ki o problemde kesin toplama işlemi yapılacaktır. Peki kalır ve eksilirse varsa ne olacak? O zaman da çıkartma işlemi yapılacaktır arkadaşlar. Hemen örneklerimize geçelim. İlk örneğimizle başlayalım arkadaşlar. Bakın şimdi 7 ve 9'u topladığımızda arkadaşlar kaç ediyor arkadaşlar? 16. 16'nın 6'sını yazıyoruz ve 1 elimizde kalıyor arkadaşlar. Çünkü burası birler basamağı. Buraya 10'u yazamayız. O yüzden elimizdeki biri komşumuza veriyoruz. Paylaşımcı oluyoruz ve burası ne oluyor? O zaman 2 oluyor. Çünkü 1 artı 1 2 ve aşağıda da 7 var. Topladığımızda arkadaşlar burası 9 ediyor arkadaşlar. Burası nasıl arkadaşlar? 4 ve 3'ü topladığımızda da 7 direkt yerine yazabiliyoruz. Alttaki örneğe baktığımızda biraz daha iyi anlayacağız arkadaşlar. Şimdi 4 ve 6'yı topladığımızda arkadaşlar kaç ediyor? 10. 10'un sıfırını yazıyoruz. Elimizde bir onluk var. Hemen yan tarafa veriyoruz arkadaşlar. Buna paylaşımcı oluyoruz. Ne oldu burası? 6. 6 ile 4'ü toplamadığımızda tekrar 10. 10'un tekrar 0 arkadaşlar. Elimizde bir onluk var. Giderek yükseliyor. Ve bunu yüzler basamağına veriyoruz arkadaşlar tekrardan. Verdiğimizde burası ne oluyor? 1. 1 ve 7'yi topladığımızda arkadaşlar 8 ediyor. Ve 1 ile 3 topladığımızda da 4 ediyor arkadaşlar. Sonucumuz 4800. Hemen yandaki çıkartma işlemlerine bakalım arkadaşlar. Bu toplama işlemlerini burada bırakmayalım arkadaşlar. Siz de evinizde kendiniz birkaç tane örnek yazıp onları çözün. Ve sonuçlarını büyüklerinize gösterin. Doğru olduğunu onaylatın arkadaşlar. Şimdi çıkartma işlemlerine bakıyoruz. 9'dan 1'i çıkarttığımızda arkadaşlar neydi? Eksilmeydi çıkartma işlemi. 9'dan 1'i çıkarttığımız zaman arkadaşlar ne kalır? 9 parmağımızı açıp birimizi eksilttiğimiz zaman ne oluyor? 8 kalıyor elimizde arkadaşlar. Burada 2 var. 2'den 4 çıkmaz. Ne yapacağız? Komşumuzdan bu sefer isteyeceğiz. Toplamada komşumuza veriyorduk. Bu sefer komşumuzdan isteyeceğiz. Komşumuz da paylaşımcı olsun. Çünkü biz paylaşımcıydık. Hadi bakalım komşumuzdan isteyelim arkadaşlar. Komşumuzdan bir onluk istedik ama komşumuzda da yok. Komşumuzda 0 var. O zaman komşumuz yan taraftan bir onluk isteyecek ilk başta. Buradan bir onluk istedi komşumuz. Burada 10 oldu. Ne yapacak komşumuzdan da biz 1 istedik. Bize 1 verdi. Burası 12 oldu. Burada kaç kaldı? Burada onluk vardı. Bize de bir tanesini verdiği zaman kaç kaldı? 9 kaldı arkadaşlar. Bakın burada 9 kaldı. Burası da 12 oldu. 12'den 4 çıkarttığımız zaman 8 kalır arkadaşlar. Burada 9 kalmış. 9'dan 3 çıkarttığımız zaman da 6 kalır arkadaşlar. Sonucumuz 688. Hemen alttaki işleme bakalım. Aynı yukarıdaki gibi tekrarlayacağız artık işlemlerimizi. 0'dan 3 çıkmıyor arkadaşlar. Ne yapacağız? Komşumuzdan isteyeceğiz. O da komşusundan isteyecek. O da komşusundan isteyecek. Peki buralarda ne olacak? Buralarda 9 kalacak. Çünkü onlar birer tanesini hep komşularına verecek arkadaşlar. Buradan da buraya verdiğimiz zaman burası 10 oldu. 10'dan 3 çıkarttığımız zaman 7 kalır.
9'dan 4 çıkarttığımız zaman 5 kalır arkadaşlar. 9'dan 7 çıkınca 2 kalır. Buradan bir tane almıştık. Burası da ne oldu? 3 oldu arkadaşlar. 3257. Evet arkadaşlar, örneklerimiz de burada bitti. Artık okulumuzdaki öğretmenlerinizin ve ailenizin yardımıyla birkaç tane de örnek kendinize evde yaparsanız konunuzu iyice pekiştirmiş ve anlamış olursunuz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.